İki Laf Arasında programına hepiniz hoş geldiniz. Ben yönetmen mi olacağım dedim.
Dünyaya devinim ve inovasyon getirebilecek durumda mıyım? Evet.
Peki oyuncu seçimlerini falan nasıl yapıyorsunuz hocam?
Oyuncuların rolü kendisinin almasını bekleyen tiplerdenim. Rolü veren ben değilim, hayat.
Demek ki ben o rolü bir türlü alamamışım.
Ya şöyle, ben bir kere senden başlamak isterim.
<laughs> Zaten yoksa attıracaktım, burayı kestirecektim.
Ee, yani tabii çünkü bir yönetmen olarak başka bir yönetmene teslim olabilecek kadar bunu da hiçbir yerde söylemedim diye hatırlıyorum. Şimdi senin programında söylemek nasip olsun.
Ben bilmiyordum, şu anda öğrendim.
Ve güzel bir soru oldu. Sınırlı bir zaman içerisinde dünyayı deneyimleyen sonsuzluk yolcusu diyebilirim. Sevgi de bende var, siyah da bende var, beyaz da bende var. Hepsini taşıyorum. Bir yerden sonra dedim ki evet ben çekmeliyim. Or- orası bana yönetmenlik öğretti, yönetmenlik sevdirdi. İnsanlara söyleyebileceğim tek şey varsa asla inançlarını yitirmemeleri. Aslında çok farklı bir bakış açısı olduğu için mutluyum bu cevabı verirken. İnsan unutan bir varlık. Bizim olayımız unuttuklarımızı hatırlamaktır.